Bugün Birleşik Arap Emirlikleri olarak bildiğimiz topraklar zengin ve eski bir tarihe sahip. İnsanlar bu bölgede binlerce yıldır yaşıyor. Bilinen en eski yerleşim yerleri Bronz Çağı'na kadar uzanıyor. Bu ilk yerleşimciler yetenekli tüccarlar ve balıkçılardı. Eski zamanlarda bölge incileriyle ünlüydü. İnci dalışı, kıyı yerleşimlerine zenginlik ve ün kazandıran önemli bir sektördü. Bölge aynı zamanda ticaret yolları üzerinde önemli bir durak noktasıydı ve bu da çeşitli ve kozmopolit bir kültürü besliyordu. Yüzyıllar boyunca bölge çeşitli güçler tarafından kontrol edildi. Portekizliler 16. yüzyılda, ardından İngilizler 19. yüzyılda geldi. Daha sonra BAE olacak bölge, 7 emirlikten oluşan Ateşkes Devletleri olarak biliniyordu. Her emirliğin kendi hükümdarı vardı, şeyh olarak adlandırılıyordu ve kendi bölgelerinde önemli bir güce sahipti. Bu sistem gelecekteki BAE'nin temelini attı. Osmanlı İmparatorluğu, yüzyıllar boyunca Orta Doğu'da büyük bir güçtü. Etkisi, bugünkü BAE'yi de içeren Körfez bölgesine kadar uzanıyordu. Ancak Osmanlı kontrolü burada, İmparatorluğun diğer bölgelerinde olduğu kadar güçlü değildi. Yerel yöneticiler yüksek derecede özerkliklerini korudular. Osmanlılar Körfez'e ilk olarak 16. yüzyılda geldiler ve ticaret yollarının kontrolü için Portekizlilerle rekabet ettiler. Portekizlileri bazı bölgelerden çıkarmayı başardılar. Ancak tüm Körfez'i hiçbir zaman tam olarak kontrol edemediler. Daha sonra BAE olacak bölgede Osmanlı etkisi sınırlıydı. Yerel yöneticiler, özellikle Kavvasım kabilesinin yöneticileri, Osmanlı'nın kontrolü ele geçirme girişimlerine sık sık direndi. 19. yüzyılda İngilizler baskın yabancı güç haline geldikçe Osmanlı'nın Körfez'deki gücü azaldı. Osmanlılar otoritelerini yeniden sağlamaya çalıştılar. Ancak İngiliz deniz gücüyle rekabet edemediler. BAE kurulduğunda Osmanlı'nın bölgedeki etkisi çoktan kaybolmuştu. Birleşik Arap Emirlikleri 1971'de kuruldu. Bu tarih bölge tarihinde önemli bir andı. Yüzyıllar boyunca bölge ayrı emirliklerden oluşuyordu. Şimdi bu emirlikler tek bir ulus oluşturmak için bir araya geliyordu. Süreç kolay değildi ama barışçıldı. Abu Dabi Şeyhi Zayed bin Sultan Al Nahyan ve Dubai Şeyhi Rashid bin Zayed Al Maktoum, BAE'yi kurma çabalarına öncülük etti. Ras Al Khaimah birkaç ay sonra katıldı ve toplam emirlik sayısını 7'ye çıkardı. BAE'nin kuruluşu, farklı kabileleri ve gelenekleri tek bir bayrak altında bir araya getiren dikkat çekici bir başarıydı.
BAE'nin ekonomik yükselişi gerçekten olağanüstüydü. Sadece birkaç on yılda küçük balıkçı ve inci köylerinden dünyanın en zengin ülkelerinden birine dönüştü. Bu dönüşüm birkaç faktör tarafından yönlendirildi. Ancak petrol çok önemli bir rol oynadı. Petrol, Abu Dabi'de 1950'lerde keşfedildi ve büyük ölçekli ihracat 1960'larda başladı. Bu bölgeye muazzam bir zenginlik getirdi. BAE liderleri bu zenginliği akıllıca kullandılar. Altyapıya, eğitime ve sağlık hizmetlerine yatırım yaptılar. Ayrıca petrolün sonsuza dek sürmeyeceğini bilerek ekonomiyi çeşitlendirmek için çalıştılar. Özellikle Dubai, iddialı kalkınma projeleriyle tanındı ve dünyanın dört bir yanından turistleri ve işletmeleri cezbetti. Dubai ayrıca önemli bir finans merkezi ve ulaşım merkezi haline geldi. BAE ekonomisi şu anda Körfez bölgesindeki en çeşitli ekonomilerden biridir. Petrol ve doğalgaz hala önemli olsa da turizm, finans, emlak ve teknoloji dahil olmak üzere diğer sektörler önemli ölçüde büyüdü. BAE ayrıca petrolden sonraki bir geleceğe hazırlanarak yenilenebilir enerjiye de büyük yatırım yaptı. Türkiye ve BAE'nin karmaşık bir ilişkisi var. Orta Doğu'da önemli aktörlerdir, bazı konularda işbirliği yaparken bazılarında rekabet ederler. Son yıllarda gerilimler ve ilişkileri geliştirme çabaları yaşandı. Tarihsel olarak güçlü ekonomik bağlara sahiptiler. Birçok Türk şirketi BAE'de faaliyet gösteriyor. Ticaret önemliydi. Siyasi farklılıklar ekonomik ilişkileri zorladı. Bölgesel konularda karşıt taraflarda bulundular. İyi ilişkileri sürdürmenin önemini kabul ettiler. Üst düzey ziyaretlerle bağları geliştirme çabaları oldu. Ticaret, enerji ve teknoloji işbirliğini genişletme arzusu var. Gelecekte daha güçlü, olumlu bir ilişki umudu var.